Öyle muazzam etti ek geldi üstüne içine kurban orta geldiler.
Evet. Köyümüze giriş yapmış bulunmaktayız. Bugün burada kalacağız. Hayvanları da besledik, gelenleri, misafirlerimizi. Şimdilik ev soğuk, buz gibi. Evimizi bir ısıtalım. Ondan sonra biz de karnımızı doyuracağız. Şuraya ne olmuş? Baca. Ha, bunun bacağı yamulmuş. O yüzden bakın bura böyle yamulmuş. Sürekli tütüyor. Onu bir halledelim. Şunu da söyleyeyim buradan. Bize destek verirseniz arkadaşlar seviniriz. Neden? Yani bir video şöyle güzel bir izlenme sayısına ulaşınca ve bir iki de abone getirince 3-5, inanın biz çok mutlu oluyoruz. Yani içerik üretme isteğiniz artıyor. Mutlu oluyorsunuz. Yoksa öteki türlü attığım video izlenmeyince bir işe yaramıyor yani. Ama bu şekilde yani 1-2 abone bile getirse seni çok motive ediyor diyebilirim. Bize destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Burada bir bayağı bir önceden kalma bir seramız vardı. Tabi haşatı çıkmış. Bakılmıyor çünkü pek gelemiyoruz artık köye. Bir de kış, soğuk hava zaten. Şu an video çekerken bile elim dondu yani. Bunu bir dolaşalım. Bu marullarımız varmış işte. Kötü olmuşlar. Bir de burayı yazın göreceksiniz. Yazın hakikaten yemyeşil güzel bir yer oluyor. Şu galiba vişne ağacı mıydı? Ya kiraz olacak ya vişne olacak şu. Şu galiba kayısıydı. Evet. Bu da kayısı ağacımız. Şöyle. Bunlar belki bu köy alınalı 5-6 sene oluyor. Ya da 7 sene. Yani şöyle şu kadar boyları vardı. İşte bayağı büyüdüler. Bu sene herhangi bir meyve, yani kayısı verdi de erik mesela bu sene hiç meyve vermedi. İlk geldi ikinci, üçüncü seneler bayağı meyve almıştık bundan, yani bayağı dediğim kendimize yetecek kadar böyle gelip gelip yiyorduk. Vardı. Mesela bundan önce bu sene hiç vermedi. İnşallah yazın yine meyve verir diye umut ediyoruz. Şurada armut ağacımız var. Yani bu armut da pek geldi geleli çok sağlıklı bir ağaç değil. Bunlar internetten almıştık. Ben önermem açıkçası almanızı.
Mesela bunda bir aşılak, evet. Aşılama işlemi yapmıştık arkadaşlar. Mesela şu iki dal aşı. Gördüğünüz gibi. Bu iki dal aşı. Tabii ilk işlem acemilik. Acemilikle bile olsa başarmışız yani. Bakın şuraya da yapmıştık. Burada şey kalmış. Bu tutmadı ama bu ikisi tuttu. Güzel. Güzel, çok tatlı bir armut aşıladık. İnşallah büyüyerek bize meyvesini verir diyelim. Şimdi devam edelim. Burada işte damlama sisteminin boruları falan. Size şöyle köyü gezdirmiş oldum bu videodan. Normalde pek konuşmalı çekmiyorduk ama bu video böyle olsun. Burada da isminden daha önce bir atölyemiz var. İşte burada bir şeyler yapıyoruz. İhtiyacımız olan sehpa, mehpa. Şu an açık değil, açık olunca gösteririm. Kendi halimizde bu atölyede de takılıyoruz.
Gel. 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 Pis, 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 pis. Gel, gel, gel.
Pis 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 pis. Pis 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 pis. Yani bu köydeki belki 5. kedi mi ne? Her yıl bir kedi çıkıyor farklı. Bu da bir farklı işte. Bir mırracam vardı. Bu mırracamdan bayağı uysal ya.
Çıktı mı? Tutmak istedim. Sen aç mısın? Senin açlık mı var? Yer misin bak gel. Şunu yer misin? Dur. Yer misin?
Çay malzemelerini getireyim. Bismillah.
Bardak soğuk ya, alıştırdım sıcağı. Bu da bakıyor arkadaş.
Gerek mi?
Ulan azıcık bir ekmek verdim yemedi.
Yat yat. Çok güzel oldu.
Maçta ilk düdük sesi ve Ziraat Türkiye Kupası 5. turunda Yukatel Adana Demirspor, Anagold 24 Erzincanspor maçı başlıyor. Dorukhan, şimdi Yusuf hareketli, gol şansı Yusuf. Yusuf vuracak, Yusuf yerde. Gözler maçın hakeminde, karar out. Müdahale topa dedi Feridun Daldaş.
Kediyi ezmemeye dikkat et.
Yatıyor işte.
Ulan ne salak kedi lan.
Sen abi çık bak. Sen bilirsin.
Birkaç blok ötedesin. Yine söylüyorum. Tehlikeli değil. Baba. Oldu mu? Oldu.
Hiç üşümüyorum. Gecenin sessizliği. Evet. Gecenin sessizliği. Yağmurdan. Yağmur biraz dindi. Çok hafif hafif atıyor. Sobamızın borusu. Şöyle bir gecenin sessizliğine bırakın kendinizi. Bizimki geziyor. Evet. Şuranın dışarının ışığını kapatalım. Burayı da kilitleyelim. Aşağı inelim. Güzel oldu, hava aldık. Çeşmeye gidelim. Sen de gel. Gel. Ya da sen işe istediğin takıl. Biz gelene buralarda bekle. Bir çeşmeye gidelim arkadaşlar. Suyumuz bitmiş. Köpeklere takılma kedi. Çeşmemiz şu karşıda, hemen çok yakında. Hem şöyle bir ufak gece yürüyüşü yapalım. Camimiz. Şimdi de su dolduralım istedik.
Bayağı tüm yaprak olmuş. Bunun üstünde de ceviz ağacı var. Ceviz ağacının yaprakları tüm dökülmüş bak buralar. Şunun içi de tüm ceviz ağacı yaprağı. Karşıda görünen şuranın köpekleri havlıyor şu an. Onlar da çok tehlikeli. Hiç sorgu sual olmadan herkese saldırıyorlar yani. Bir kere ben de onların saldırılarına maruz kaldım. Şuradan bir su içeyim. Çeşme suyu.
Dediğim gibi kendime çok iyi geliyor, vücuduma çok iyi geliyor. O yüzden boş zaman bulunca güreşe gidiyorum.
Güreş mi diyor?
Milli takımda Montella dönemi başladı. Milli takımın oynayışı dahi değişti diyebiliriz.
Bana
Çevrende ne gibi duyumlar alıyorsun?
Gündüz yani 2 GB
Kedi yerimizi kaptı arkadaşlar.
3 günlük 2 GB gündüz. Şu an internet sayfasına
Yatak. Bir su içmeye gittim. Bir geldim ki yatıyor burada.
24 saat.
Bir şey de diyemiyorum ben. Bugün gün boyu yerde yattı hayvan. Yanıma gel seni seveyim dedim, gelmedi. Şimdi buraya geçmiş, burada yatıyor. Bir de uyuyor hani. Uyan hadi uyan. Kalk kalk, kalk yerimden kalk. Ben yatacağım hadi. Yatıyor. Şşş. Abicim kalksana. Bayağı da keyifli yatıyor ha. Şöyle bakarsanız. Kuyruğu da sallıyor sürekli. Nasıl yapacağız? Şşş. Birader. Hadi kalk hadi. Heh, iyice yayılıyor. İyice yayıl he. Yat abi sen. Ben o zaman dışarı gideyim, ben dışarıda yatayım. Sen burada yat. Şöyle örtelim abi. Heh. Heh şöyle. Heh. Sırtın açıkta kalmasın biliyor musun? Üşüme. Heh. Tamam. Hadi iyi geceler. Ben dışarıda yatıyorum. Hadi görüşürüz.
Biz gidiyoruz. Kedi. Biz gidiyoruz. Mırla mırla. Yani.